Yazıyor, yazıyor. İsrail'in gazeteci katliamı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. İsrail'in gazeteci katliamı yazıyor.
Katledilen her gazeteci karartılan bir gerçektir. Bugün yedi Ekim iki bin yirmi dört. İsrail'in Gazze katliamının üzerinden tam bir yıl geçti. Dünya bu süreçte aralarında kadın, çocuk, genç, yaşlı, doktor ve gazetecilerin de olduğu binlerce kişinin öldürülmesine tanıklık etti. Bu katliamı belgeleyen gazeteciler ise işgalci İsrail tarafından özellikle hedef alındı. Şu ana kadar tam yüz yetmiş üç gazeteci görevi başındayken katledildi.
yedi Ekim olaylarının birinci yılında yeni bir özel sayı çıkarttık. Bu kez gazeteci arkadaşlarımıza dayanışmak için onların haberlerini, röportajlarını ve yazılarını bir araya getirdik. Onların sesi olmaya, sesini yükseltmek için aynı çabayı tekrarlamaya devam ettik. Çünkü bir yıldır katliam devam ediyor ve bizim de onların sesini duyurmaya devam etmemiz gerekiyor. Gözünün önünde ailesini şehit verip haber yapmaya devam eden insanların, en onurlu gazetecilik mücadelesini veren insanların hikayelerini okuyacaksınız bu sayıda.
Savaşın bir kuralları var, bir ahlakı var, bir edabı vardır. Ama var olan, Gazze'deki var olan şey bu bir savaş değildir, bu bir vahşettir, bir katliamdır. E, bu vahşeti kapatmak için ve dünyaya göstermemek için, aktarmamak için ilk günden beri gazetecilerimiz, gazeteci arkadaşlarımız hedef almıştır. Bu gazete çok önemli çünkü oradaki çalışan, var olan gazetecilerin e, duygularıyla, çalışmalarıyla ilgili bir röportajlar vardır bu gazetenin içinde.